Merhaba arkadaşlar. Bugün yine akademik dünyada pek çok akademisyenimizin, araştırmacımızın işine yarayabilecek bir özellikten söz edeceğim. Bilindiği üzere atıf ya da bir araştırmacının eserlerine, yapıtlarına, kitaplarına yapılan referanslar, atıflar önem taşımaya başladı. Hem bu üniversitelerin sıralamaları açısından önem taşıyor hem de yükseltmelerde, atamalarda, terfilerde de önem ifade ediyor. Çünkü belli bir puan değeri var. Ama son zamanlarda özellikle akademik teşvik denen bir performans sistemi var. Bu performans sisteminde atıfların da belli bir maddi karşılığı ve değeri var. Onun için de yıl sonlarında akademisyenlerin yoğun olarak atıf aradıkları, kendi eserlerine yapılan referansları araştırdıklarını görüyoruz. Elbette ki bu fen bilimleri alanında bu referansları tespit etmek daha kolay olabiliyor ama ilahiyat alanında bu biraz daha zor. Dijital dergilerde elbette ki bu daha kolay ama özellikle kitaplarda yapılan atıfları tespit edebilmek, bulabilmek bir hayli zor olduğunu söyleyebilirim. Bunu kolaylaştırmak için de son zamanlarda bütün yayın evleri, kitapçılar, her yayın evi yıl sonu itibariyle bir atıf bülteni yayınlıyor. Ya da işte teşvik puanı da esas olarak kaynakça yayınlıyor. Buradan hareketle de araştırmacılar kendi eserlerine yapılan atıflara, kitaplar üzerindeki atıflara buradan ulaşabiliyor ki bu ciddi anlamda bir kolaylık olduğunu söyleyebilirim. Bugün sizlere elbette ki makalelerdeki atıflarla ilgili bir özellikten söz edeceğim. Tabii aslında makalelerdeki atıflara ulaşabilmek daha kolay. Sobiyat üzerinden bunlar taranıyor, bunlara ulaşılabiliyor. Benzer şekilde Google Akademik'te eğer bir profil sayfası oluşturduysanız yayınlarınıza yapılan dijital ortamdaki atıfları rahatlıkla bulabiliyor. Bunların çoğuna oradan ulaşabiliyorsunuz. Ama ben dergiparkta atıf nasıl aranır? Bu videomuzda sizlere dergiparkta atıf nasıl bulunur? Bunu anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere dergipark, TÜBİTAK tarafından geliştirilen, hizmete sunulan bir dergi platformu. Türkiye'de yayın yapan akademik dergilerin neredeyse tamamına yakını bu platform üzerinden yayın yapıyor. Burada yani başka bir ortama başvurmadan dergipark üzerinden de atıf arayabilirsiniz. Bunun için Dergi Park'ın ana sayfasını açmanız gerekiyor arkadaşlar ki şu anda ekranda Dergi Park'ın ana sayfasını görüyorsunuz. Burada bir arama ekranı var. Buradan arama yapabilirsiniz ama burada tabii ki kendi makalelerinize ulaşacaktır. Kendi adınızı arayabilirsiniz. Bunun için bir özel arama yapmak lazım atıflarınızı bulabilmek için. Şu alt kısımda gelişmiş arama seçeneği var. Gelişmiş arama seçeneğine tıkladığınız zaman şu tarzda bir arama ekranı çıkıyor karşınıza. Bu kısımda mesela başlık içinde mi arayacağız? Nerede arayacağız? Bizim aramamız gereken alan kaynak. Yani dergipark üzerinde var olan dergilerin kaynakçasında neyi arayacak? Bizim adımızı arayacak. Şimdi hemen tıklayalım. Kendi adımızı yazalım. Bir görelim bakalım ne bulacak. Ve başlık, aynı zamanda başlıkta da arayacakmış bu makale ki bu kısmı istersek silebiliriz. Bakın kaldırdık. Sadece kaynakça da arayacak bizim açımızdan.
Buradan yıl aralığı girebiliriz arkadaşlar ama yıl aralığını isterseniz arama yaptıktan sonra oradan da seçebiliyorsunuz. Biz buradan girelim. Yani 2023'e 2023 olsun. Güncel atıfları bulmuş olalım. Hemen 2023'ü tıkladık. Şuradan da 2023'ü seçelim ve bu sene içerisinde yapılan atıfları bulmaya çalışalım. Ara dediğimiz zaman şu anda dergipark üzerinde bize yapılan 2023 yılı atıflarına erişmiş olduk. Tabii ki şunu belirtmeliyim. Şu ekranda görülen atıflar sınırlı arkadaşlar. Atıfların tamamını şu anda sıralamıyorum. Bunun nedeni nedir bilemiyorum açıkçası. Aslında uygulama güzel bir uygulama. Atıfları tespit edilme açısından önemli ki ben bu makalelerimin bir kısmına açıkçası Google Akademik üzerinden de ulaşamamıştım. Onu ifade edeyim. Bunları burada gördüm ama bunlar daha çok benim tercüme türü eserlerime atıf yaptığı için belki oraya alınmama nedeni o olabilir. Ama bunu bulabilmesi önemli. Ama şu andaki eksikliği arkadaşlar görebildiğim kadarıyla eksik buluyor. Yani daha fazla başka atıflar da bana mevcut olmasına rağmen bunlardan sadece 4 tanesini bulduğu ekrana çıkardı. Sizler de tabii ki buradan atıf arayabilirsiniz. Ümidimiz ilerleyen zamanlarda bu uygulamanın, bu arama özelliğinin daha da geliştirilmesi ve dergipark üzerindeki tüm yayınlarda bizim atıflarımızı bulabilmesidir ki bu bizim açımızdan önemli bir kolaylık sağlayacaktır. Evet, bu videomuzda bu kadardı. Burada da sizlere dergiparkta atıf nasıl bulunur, referans nasıl bulunur bunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.